Kıyam çiçekleri açar dağların başında, sevdalı olanlar yaşar dağların başında. Kıyam çiçekleri açar dağların başında, sevdalı olanlar yaşar dağların başında. Kendini kaybettiysen bu dünya telaşında, kardeşlerin seni özler dağların başında. Kendini kaybettiysen bu dünya telaşında, kardeşlerin seni özler dağların başında. Tomurcuk tomurcuk açar şehadet gülleri, etrafında öter durur cennet bülbülleri. Tomurcuk tomurcuk açar şehadet gülleri, etrafında öter durur cennet bülbülleri. Baldan tatlı sözler söyler o şirin dilleri, kardeşlerin seni özler dağların başında. Baldan tatlı sözler söyler o şirin dilleri, kardeşlerin seni özler dağların başında. Ateşleri köze dönmüş, yürekleri yangın, gözleri hep uzaklarda yol gözleyen dalgın. Ateşleri köze dönmüş, yürekleri yangın, gözleri hep uzaklarda yol gözleyen dalgın. Öyle bir sevda ki dostum Müslümanlar vurgun, kardeşlerin seni özler dağların başında. Öyle bir sevda ki dostum Müslümanlar vurgun, kardeşlerin seni özler dağların başında. Kardeşlerin seni özler dağların başında.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tevhid!
La ilahe illallah!